Herkese merhabalar. Benim güzel takipçilerim, kanalımın yeni gelen değerli misafirleri. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sardunyalarla geldim. Bugünkü videomuzda sardunyalarımızın kış bakımı, Aralık ayından başlayan bakımlarını sizlerle bölüşeceğim. Sardunyalar hangi kürleri daha çok seviyor, hangi kürler vermemiz gerekiyor? Hepsini bugün bu videoda detaylı olarak paylaşacağım. Özellikle sardunyalarımın son halleri gördüğünüz gibi harika. Ceylan gözlü sardunyam bayağı güzelleşti. Her tarafından yeni sürgünler, yaprakları sağlıklı gözüküyorlar. Aynı şekilde bu sardunyam her tarafından yeni filizler, küçük yavruları çıkmaya başladı. Bakar mısınız? Diplerinden yavruları gelmeye başladı. Bu da çok güzel gelişim gösteriyor. Bunun rengini çok beğeniyorum. Portakal renkli güzel bir rengi var arkadaşlar. Diğer sardunyalarımın yaprakları koyu yeşil, sağlıklı, güzel gelişim gösteriyorlar. Bugün sizlere sardunyalarımızın en çok nasıl bir bakım yapmamız gerekiyor? Sardunyalarımızın yapraklarının bu şekilde koyu yeşil olması için en çok yapraklarından besleyeceğiz. Kış aylarında yapraklarından beslemeye özen gösterin. Bu şekilde tomurcuklar çıkarmaya başladı sürgünlerinden. Bu tomurcuklarını biz bu şekilde bırakmayacağız arkadaşlar. Hepsinin budamasını yapacağız. Kış aylarında en azı sardunyalarınızın 3 ay dinlenmesi gerekiyor. Dinlenmesi şart sardunyaların, çünkü yapraklarına, köklerine vermesi gerekiyor gücünü. İlk baharda dolu dolu güzel çiçek açmasını istiyorsunuzsa budamasını yapmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Sardunyalar sürekli çiçek açması gerekmiyor. 3 ay en azı yılın 3 ayını dinlendirmemiz gerekiyor. Serin bir ortamda, havadar bir ortamda tutmamız gerekiyor. Bu şekilde bakım yapıyoruz. Bakın bu da aynı şekilde her tarafından tomurcuklar toplamaya başladı. Gördüğünüz gibi küçük küçük tomurcukları hepsinin bu videoda sizlerle birlikte budamasını yapacağız. Bu tomurcukların çiçek açmasına izin vermeyeceğiz. Bu tomurcuklar çiçek açtığı zaman çiçeklerimizin yaprak uçlarından sararmalar meydana gelebiliyor. Bakın 2-3 tane çiçek tomurcuğunu normal şekilde çiçek açmak istiyorsa da diğer tomurcuklarını sararttı. Çünkü gücü yetmiyor çiçek açması için. Kış aylarında bunun hepsini biz engellememiz gerekiyor. Yani budamamız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi sarı tomurcuk. Sadece bir tanesi yeşil gözüküyor. Bu yeşil gözüküyor ama bunu da bu şekilde bırakmıyoruz. Dinlenmesi gerekiyor çiçeklerin. Hepsini bu şekilde budamasını yapacağız.
Tomurcuk budaması Aralık ayından başlıyoruz. Ocak ayından Şubat ayına kadar gidiyor arkadaşlar. Mart ayından bırakıyoruz tomurcuklarını. Güzel çiçek açması için, sağlıklı büyümesi için bu 3 ayı dinlendirmemiz gerekiyor. Sardunyalarımızın yapraklarından besleyeceğiz. Yapraklarından beslenen kürler, iyodlu besinler, tentürlü iyot. Eğer elinizde tentürlü iyot yoksa da arkadaşlar batikon kullanabilirsiniz. 1 litre suyun içerisine 2 damla batikon kullanacaksınız, koyacaksınız. Güzelce karıştırıp çiçeklerinizin yapraklarına püskürteceksiniz, gövdesine püskürteceksiniz. Bu çok önemli ve çok faydalı bir kürdü. Yumurta suyunu suda bekletiyorsunuz. 3 gün bekletmeniz gerekiyor. Bir gece yok arkadaşlar. 3 gün suda bekleteceksiniz. Daha sonra süzüp çiçeklerinizin yapraklarına püskürteceksiniz. Bu da çok güzel, faydalı bir yöntemdi. Ben her zaman yapıyorum. Çiçeklerimin yapraklarından belli oluyor zaten koyu yeşil olduklarını. Bazı eski yaprakları sarı gözüküyor. O yapraklarını da budamamız gerekiyor. Daha sonra 1 litre suyun içerisine bir çorba kaşığı hidrojen peroksit katıyorsunuz. Güzelce karıştırıp çiçeklerinizin yapraklarına püskürteceksiniz. Bu da çok önemli. Çiçeklerinizin yapraklarının sağlıklı büyümesine, yaprak hastalıklarından uzak tutmasına yardımcı oluyor. 15 gün aralığıyla 20 gün aralığıyla hidrojen peroksit yapraklarına püskürtün arkadaşlar. Çiçeklerinizin güzel gelişmesi için, sağlıklı büyümesi için bu çok önemli. Daha sonra çiçeklerinizin toprağına mangal kömürü gömebilirsiniz. Mangal kömürünü iyice ezip toprağına serpiştirebilirsiniz. Mangal kömürü çiçeklerinin kış aylarında en ihtiyacı olan oksijeni vermiş oluyor. Çiçeklerinizi oksijenini mangal kömüründen rahat bir şekilde verebilirsiniz. Veya odun kömürü fark etmez. Güzelce eziyorsunuz, toprağına serpiştirip harmanlayacaksınız, karıştıracaksınız toprağını. Daha sonra üzerinden su dökeceksiniz arkadaşlar. Bu bizim çiçeklerimiz için çok faydalı ve çok önemli bir kürdü. Sardunyaların en çok sevdiği kürlerden birinci olarak biri de tentürlü yottu arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmıştım. Defalarca paylaştım. İnsan sağlığına ne kadar fayda sağlıyorsa da bitkilerimizin yapraklarına bir o kadar faydası var. Çiçeklerinizin yapraklarına püskürteceksiniz. Bu şekilde güzel bakım yapacaksınız. Çiçeklerde oluşan mantar hastalığı, dal siyahlaşma hastalığı hepsini tentürlü yodla kurtarabilirsiniz. Bakın bazı takipçilerim tentürlü yod ne diyorlar? Tentürlü yod arkadaşlar bildiğimiz yod, eczanelerden bulabilirsiniz. Eskiden Türkiye'de satılıyormuş tentürlü yod. Artık satışta yokmuş. Batikon kullanabilirsiniz. Batikon da aynı şekilde tentürlü gibi, bakın bu şekilde yapayım, net olarak göstereyim sizlere.
Batikonla çiçeklerinizin hastalıklardan koruyabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok önemli, çok faydalı. Çoğu adam bilmiyor bu kürleri. Ben sizlere paylaşıyorum. Çiçeklerimin son hallerini de paylaşıyorum. Çiçeklerimizin bakımını da paylaşıyorum. Hep sizlere doğal yollarla geldim. Bugün sizlere yine doğal yollarla kürler tarifi veriyorum. Birkaç kürler tarifi veriyorum. Her videomda bir tane kür tarifi vermiyorum. Videomun sonuna kadar izlediğinizde göreceksiniz. Birkaç kür tarifi veriyorum çiçekleriniz için. Çiçeklerinizin bol bol çiçek açması için 1 litre suyun içerisine bir çorba kaşığı pancar katıyorsunuz. Rendelenmiş pancarı iyice güzelce karıştırıp süzdükten sonra çiçeklerinizin nemli bir toprağına bir çay bardağının ölçüsünde vereceksiniz. Bu da çok önemli, çok faydalı bir kürdü. 1 litre suyun içerisine bir çorba kaşığı kül katıyorsunuz. Bildiğimiz mangal kömürünün külünü, odun kömürünün külünü fark etmez. Külün içerisinde bol miktarda fosfor var. Bu fosfor da çiçeklerinizin bol bol çiçek açmasına yardımcı oluyor. Fosforlu besinleri daha çok Mart ayında vermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çiçeklerinizin tomurcuk topladığı mevsiminde verdiğinizde daha güzel, daha sağlıklı, daha büyük boy, daha güzel çiçek açacak arkadaşlar. Nasıl anlatsam, çiçek yapısı büyük olacak. Fidelerimiz de aynı şekilde çok güzel gelişim gösteriyorlar. Gördüğünüz gibi sağlıklı yaprakları. Bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.